Gençler merhabalar. ÖSYM Soru Sever serisinde bir tane polinom sorusu konuşacağız. Ancak bir tane polinom sorusu konuşacağız dediğime bakmayın. Bu soruda ufak bir konu anlatımı yapacağım size. Çok güzel şeyler konuşacağız. Kafanızın karışıklığına yol açan fonksiyon grafiklerindeki bir konuya değineceğim. Dikkatli bir şekilde dinleyin beni. Ben şimdi sorunun okumaya başlıyorum. Aşağıdaki birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde baş katsayısı 3 olan ikinci dereceden polinom fonksiyonunun parçaları gösterilmiştir. Buna göre P'de 3x eksi 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Soldaki soruyu şimdilik boş ver. Benim sana sormak istediğim bir şey var. Çok merak ediyorum sorusunu. Biliyor musun, bilmiyor musun? Ben sana buraya y eşittir x karenin grafiğini çizdiğim zaman ya da y eşittir x kare değil de sileceğim. Px eşittir x kare polinomunu çizdiğim zaman buradaki p'nin içerisindeki x yerine p'de x eksi 1 yazsaydım bu grafiğim nasıl değişirdi söyle bana. Yukarıya mı kayardı, aşağıya mı kayardı, sağa mı kayardı, sola mı kayardı? Söyler misin bana, merak ediyorum. Biliyor musun, bilmiyor musun? Söyleyemeyenler, sayı doğrusunu düşündüğünüz zaman x birimden bir birimi çıkarttığımız zaman haklısınız. Sayı doğrusunun sol tarafı aklımıza geliyor olabilir. Benim de öyle geliyor çünkü. Zaten bu işin normali de budur. Ancak polinomlarda veya fonksiyonlarda biz içerideki x'i x eksi 1 yaptığımız zaman polinomumuzu kulağından tutuyoruz veya istediğiniz bir yerinden tutabilirsiniz veya insanca rica edebilirsiniz. Bir birim sağ tarafa öteliyoruz. Artık bizim x eksenine değdiğimiz nokta şuradaki origin noktası değil, buradaki bir noktası oluyor. Ve fonksiyonumuz da şu şekilde x kare olarak kalmıyor. Çünkü biz buradaki x'i x eksi 1 yaptığımız zaman mekanizmamızın sağ tarafındaki denklemde değişiyor. Orası da artık x eksi 1'in karesi olarak geliyor. Bakalım sağlıyor mu gerçekten bu fonksiyon bunu? Artık bu px eşittir x kare değil. Buraya yazmış olduğumuz p'de x eksi 1 eşittir x eksi 1'in karesinin grafiği oluyor. Bakalım sağlıyor mu? Buradaki x eksenine değme noktamız olan 1'i bu fonksiyonumda ya da polinomumda yerine yazdığım zaman ne oluyor? P'de 1 koyduğum zaman bak buradaki ifadem y eşittir 0'ı sağlıyor. Yani 1 eksi 1'den 0, 0'ın karesi de buradaki y eşittir 0 noktasını sağlıyor. Demek ki bir polinomda veya fonksiyon grafiğinde polinomumuzun veya fonksiyonumuzun içerisinde verilen şu x'i x eksi 1 veya x eksi 2 veya x eksi sonsuz yaptığımız zaman sağ tarafa öteliyormuşuz.
P'de x'i, şu içerideki x'i x artı 1, x artı 3 veya x artı sonsuz yaptığımız zaman sol tarafa öteliyormuşuz. Bunu ezbere bir şekilde bileceksin. Ancak yukarıda yapmış olduğum mantığını da öğrenmeni istiyorum. Çünkü biz örneğin x'i x eksi 1 yaptığımız zaman niye sağa öteliyoruz? Şundan dolayı bizim eşitliğimizin sol tarafında p fonksiyonumuzun veya p polinomumuzun içerisindeki x'i x eksi 1 yaptık da eşitliğin sağ tarafının başı kel mi? Onu niye değiştirmiyoruz? Orası da x kare olarak kalmayacak. Dolayısıyla x eksi 1'in karesi olarak kalacak. X eksi 1'in karesi olarak kaldığı zaman da bu x eksi 1'in karesini y eşittir 0 yapan x değeri ne oluyor? Artık 1 oluyor. İşte bundan dolayı eksi dediği zaman sağa öteliyoruz. Artı dediği zaman sola öteliyoruz. Artık bunu öğrendikten sonra soldaki soru tamamen bizim için çerez oluyor. Bakalım. Şimdi bize fonksiyonumuzun veya polinomumuzun parçalarını vermişti. Burada p eşittir 2x eksi 2. Burada p eşittir x artı 1. Şimdi ben sana bir şey daha söyleyeceğim soruya geçmeden önce. Burada p 2x eksi 2 demiş ya. Bu senin kafanı karıştırıyorsa burada paranteze almanı öneriyorum. Yani p'de 2 parantezinde x eksi 1 yapmanı öneriyorum. Bunu yaptığın zaman senin kökünü 0 yapan x noktasını daha rahat görürsün. Bak burada x noktamız neymiş? 1'miş. O zaman bu p'de 2x eksi 2 demek px polinomumuzu bir birim sağa ötelemek demektir. Yani bir birim sağa ötelenmiş hali işte buradaki küçük parçaymış. O zaman ben diyorum ki, anladın mı burayı? Anlayanlar ilerleyebilir. Anlamayanlar için bir kere daha tekrar edeceğim çok kısa bir şekilde. Şimdi dedim ki kafanı eğer 2x eksi 2 karıştırıyorsan içeriği iki parantezine alabilirsin. İki parantezine aldığın zaman x eksi 1 çarpı 2 geliyor buradan. Bunu yaptığın zaman da yine kökünü çok rahat bir şekilde x eksi 1 olduğunu görüyor musun? Görüyorsun. Çünkü örneğin bu yani px polinomumuz x kare olmuş olsaydı burayı p'de 2x eksi 2 yaptığımız zaman eşitliğin sağ tarafını da 2x eksi 2'nin karesi yapacaksın. Ancak bunu yaptığın zaman x'ini kaç birim sağa öteleyeceğini görmek zorlaşabilir senin için. Onun için ben diyorum ki burada p'de 2x eksi 2 yazmak yerine p'de 2 parantezinde x eksi 1 yazmanı öneriyorum. Bunu da eşitliğin sağ tarafına 2 parantezinde x eksi 1'in karesi diye yazacaksın. Bunu yazdığın zaman zaten buradaki ifadeyi, buradaki mekanizmayı y eşittir 0'a eşitleyen x değerinin kaç olduğunu çok rahat bir şekilde görmüyor musun? Bak burada x yerine 1 koyduğun zaman burası 0 oluyor. 0 çarpı 2'den 0 oluyor. 0'ın karesi de 0 olarak geliyor. Bunları siliyorum. Tabii çok sildik. Şöyle.
Bunları sildim, bunu da sildim. Biz P polinomumuzun bir birim sağa ötelenmiş halini bulduk. Yani burası bir birim sağa ötelenmiş hali. O zaman ben filmi geriye sarmak istersem polinomumu bir birim sola ötelerim ve Px polinomumu bulurum. Bir birim sola ötelenmiş hali biraz yakınlaştırdığım zaman şuradan geçiyorsa bir birim sağa ötelediğimde yeniden eski haline döndürmek için bir birim sağa ötelerim ve işte buradan geçerim. O zaman benim köklerimden birisi, burası artık benim Px polinomumun bir parçası olduğu için köklerinden birisi 0 olmuş oluyor. Yani Px polinomumu yavaş yavaş yazmaya başlayabilirim denklemini. Baş katsayımız 3'tü. Bize onu soruda söylemişti. 3 çarpı x çarpı ikinci bilinmeyenli denklemimi bulacağım ve ikinci dereceden polinomumu tamamlamış olacağım. Onu da işte buradaki parçamdan bulacağım. Bu kolay bence. P'de x artı 1 diyor. Sana ne dedim az önce? P'de x artı 1 dediği zaman polinomumuzu bir birim sola ötelemiş demektir. Ancak burada sola ötelemeyeceğiz sakın ha. Zaten bize burada sola ötelenmiş halini söylemiş. P'de x artı 1 olan halini söylüyor. O zaman ben bunu P'de x yapabilmek için bir birim sağa öteleyeceğim. Çünkü P'de x artı 1 polinomunda x gördüğüm her yere x eksi 1 yazarsam içerisi P'de x olur. X gördüğüm her yere x eksi 1 yazmak demek Px polinomumuzu bir birim sağa ötelemek demektir. O zaman ben biraz yaklaştığım zaman bu polinom fonksiyonuma buradaki parçamı bir birim sağa ötelediğim zaman, ki onu da kırmızıyla göstereceğim. Bir birim sağa ötelediğim zaman işte benim Px polinomumun ikinci parçası da artık burası olmuş oluyor. Yani buradaki parçam artık iptal oldu. Şunu da karaladım kafamı karıştırmasın diye. Bakalım kaç noktasından geçtiğine sayabiliriz. Şurası 1, burası 2, burası 3, burası 4, burası 5. 5 noktasından ve 0 noktasından geçiyormuş polinomumuz. Yani ben bunları birleştirirsem aşağıda ne kadar geçtiğini bilmiyorum ama işte benim polinom fonksiyonumun grafiği burada sarıyla çizmiş olduğum grafiktir. İkinci x denklemimi de buldum aslında. 5'ten geçtiği için burası da şöyle maviyle yazalım. Burası da x eksi 5 oldu. Artık ben px polinomumun tamamını buldum. Ya fonksiyonum px eşittir 3x çarpı x eksi 5'miş. Soru bizden neyi istiyor? Buna göre p'de 3x eksi 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi 1 ile bölümünden diyorsa x gördüğümüz her yere burada verilen fonksiyonda 1 yazacağım. Burada 1 yazdığım zaman 3x eksi 2'den ne geliyor? P'de 1'i soruyormuş bizden. Ben artık yapabilirim çünkü polinom denklemimi bulmuştum. Burada P'de x gördüğüm her yere 1 yazıyorum. 3 çarpı 1 çarpı 1 eksi 5'ten eksi 4 geliyor. Buradan da cevabımızı eksi 12 olarak buluyoruz. Bana kalırsa gerçekten çok öğretici bir soruydu. Resmen bir konu anlatımı yaptık. Yaklaşık 10 dakikalık bir konu anlatımı yaptık. Harika oldu, benim içime sindi.
İnşallah senin içine de sinmiştir, anlamışsındır diye düşünüyorum. Bak zaten bizim bulduğumuz şu sarı grafik var ya, Px polinomumuzun olduğunu söylediğimiz sarı grafiğimiz. Bu da bulduğumuz sonucu doğruluyor aslında. Çünkü neden? P'de 1'i arıyorduk biz. P'de 1 dediğimiz şey buradaki noktam değil midir? Evet, buradaki noktam. Peki ben buradan aşağıya tık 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 indiğim zaman bak şuradaki y değerine gideceğim. Yani buradaki y değerine gideceğim. Bu y değeri de zaten bak sıfırın altında olduğu için eksi bir şey çıkacağını görüyorum. Bizim bulduğumuz sonuç da eksi 12 olduğu için biz cevabımızı %99.9 doğru bulduk demektir. Bak grafik bilmek ne kadar önemli, görüyor musun? Sorumuzu doğru bulup bulmadığımızı bile grafiğe bakarak yorumlayabiliyoruz. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik. İçeriklerimizin devamının gelmesi için senden bir ricam var. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeni istiyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.